Evet. İlk defa çeliklemeyi denedim. Ee, şöyle yaptım. Yani bir dört yüz tane falan yapacağız. Ama bu yirmi tane kadarını ben Ankara'ya kendi evime götüreceğim. Hani telefonda konuştuğumuz arkadaşlar biliyorlar. Ee, rizomlar Kastamonu'da ekili. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ee, bunları da şöyle yaptım. Hani e, alt alttan, ortadan ve üstten, ince, kalın gibi kendi içinde sınıflandırarak böyle bakalım hangisi tutacak, hangisi tutmayacak ya da hangisi daha verimli olacak. Kendi çapımda hani ufaktan böyle bilimsele yakın bir şeyler yapmaya çalıştım. Bunları Ankara'ya götüreceğim. Kendi evimin balkonunda gelişimlerini takip edeceğim. Diğerleri burada olacak. Bir de şurada hazırladım. Birazdan bunların da şu yan ekili olmayanlar Malatya'da bir abimize söz vermiştim. Ona göndereceğim. Ee, durumumuz bu. Bakalım heyecanla ben, ben de heyecanlıyım yani. Bakalım tutturabilecek miyiz?